Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 6. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 3. ünite konularından birisi olan Bir Peygamber Tanıyorum, Hz. Yahya Aleyhisselam konusunu anlatacağım. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde neler öğreneceğiz? 1. Hz. Yahya Aleyhisselam hakkında kısa bilgiler. 2. Hz. Yahya Aleyhisselam'ın üstün ahlakı. 3. Hz. Yahya Aleyhisselam'ın peygamberlikle görevlendirilmesi. Hz. Yahya Aleyhisselam. Sevgili öğrenciler, Yüce Allah tarih boyunca insanları doğru yola iletmek, kötülüklerden uzaklaştırmak, onlara dini ve ahlaki ilkeleri öğretmek amacıyla birçok peygamber göndermiştir. Bu peygamberlerden bazılarının kıssaları Kur'an-ı Kerim'de anlatılmaktadır. Bu konuyla alakalı olarak bir ayette şöyle buyrulur. Andolsun senden önce de peygamberler gönderdik. Onlardan sana anlattıklarımız da var, anlatmadıklarımız da var. Mü'min Suresi 78. ayet. Birinci başlığımız Hz. Yahya Aleyhisselam hakkında kısa bilgiler. Cenab-ı Allah tarafından gönderilmiş peygamberlerden birisi de Hz. Yahya Aleyhisselam'dır. Hz. Yahya Aleyhisselam İsrailoğullarına gönderilmiş peygamberlerden biridir. Hz. Yahya Aleyhisselam ile Hz. İsa Aleyhisselam aynı dönemde doğmuşlar. Rivayetlere göre Hz. İsa'dan 6 ay önce dünyaya gelmiştir. Çocukluk ve gençlik yıllarını birlikte geçirmişlerdir. Hz. İsa Aleyhisselam'ın annesi Hz. Meryem'dir. Hz. Meryem'in annesi ile Hz. Yahya Aleyhisselam'ın annesi kız kardeş idi. Dolayısıyla Hz. Yahya Aleyhisselam ile Hz. İsa Aleyhisselam teyze çocuklarıydı. Hz. Yahya Aleyhisselam, Hz. Zekeriya Aleyhisselam'ın oğludur. Hz. Yahya Aleyhisselam, babasının duasının kabul olması neticesinde dünyaya gelmiş, doğmadan önce de ismi Cenab-ı Allah tarafından verilmiştir. İsmi Kur'an-ı Kerim'de 5 yerde geçmektedir. Ali İmran suresinde bir yerde, En'am suresinde bir yerde, Meryem suresinde 2 yerde ve Enbiya suresinde bir yerde. Hz. Yahya Aleyhisselam Kudüs'te doğmuş ve orada büyümüştür. Hz. Yahya Aleyhisselam küçük yaşlardan itibaren babası ile beraber Kudüs'teki kutsal mabede, Beytül Makdis'e yani Mescid-i Aksa'ya giderdi. Burada babasının İsrailoğullarına yaptığı konuşmaları, verdiği öğütleri dinlerdi.
İkinci başlığımız Hz. Yahya Aleyhisselam'ın üstün ahlakı. Hz. Yahya Aleyhisselam küçüklüğünden itibaren hep güzel ahlaklı, iyi huylu ve merhametli bir insan oldu. O son derece iyi kalpliydi, tertemiz bir yaratılışa sahipti. Anne ve babasına son derece saygılıydı. Anne ve babasına itaat etmeyi görev bilir, onları üzecek söz ve davranışlardan özenle sakınırdı. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de onun güzel ahlakından ve üstün özelliklerinden övgüyle söz etmiştir. Örneğin Meryem suresinde Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Biz ona daha çocuk iken hikmet ve katımızdan kalp yumuşaklığı ve ruh temizliği vermiştik. O, Allah'tan sakınan, anne babasına iyi davranan bir kimseydi. İsyancı bir zorba değildi. Doğduğu gün, öleceği gün ve diri olarak kabirden kaldırılacağı gün ona selam olsun. Meryem suresi 12 ila 15. ayetler arası. Cenab-ı Allah başka bir ayette de Hz. Yahya Aleyhisselam'ı babası Hz. Zekeriya ile birlikte salih kimseler arasında saymakta ve şöyle buyurmaktadır. Zekeriya'yı, Yahya'yı, İsa'yı, İlyas'ı doğru yola erdirmiştik. Bunların hepsi salih kimselerden idi. En'am suresi 85. ayet. Hz. Yahya aleyhisselam yetişkinlik çağına ulaştığında Cenab-ı Allah onu peygamber olarak seçip görevlendirdi. Bu durum bir ayette şöyle açıklanır. Yahya dünyaya gelip büyüyünce onu peygamber yaptık ve kendisine "Ey Yahya, kitaba sımsıkı sarıl" dedik. Meryem suresi 12. ayet. Hz. Yahya aleyhisselam da babası gibi İsrail oğullarını yalnızca Allah'a kulluk etmeye, güzel davranışlarda bulunmaya çağırdı. Namaz, oruç, sadaka ve benzeri ibadetleri yerine getirmeleri, Cenab-ı Allah'ı çok zikretmeleri konusunda onlara uyarılarda bulundu. Hz. Yahya aleyhisselam son derece takva sahibi bir insandı. Cenab-ı Allah'ın azabından kendini kurtarma konusunda çok dikkatli davranırdı. Rabbini çok zikreder, Cenab-ı Allah korkusundan geceleri sık sık ağlar, zamanını dua ve ibadetle geçirmeye önem verirdi. Üçüncü başlığımız Hz. Yahya Aleyhisselam'ın peygamberlikle görevlendirilmesi. Kur'an-ı Kerim'in bildirdiğine göre Hz. Yahya Aleyhisselam'ın peygamber olacağı doğumundan önce şu ayet ile müjdelenmiştir.
Zekeriya mihrapta namaz kılmakta iken melekler kendisine seslenip Allah sana Allah'tan bir kelimeyi tasdik edecek, hem efendi hem gayet zahid hem peygamber olacak olan Yahya'yı müjdeler dediler. Ali İmran Suresi 39. ayet. Hz. Zekeriya Aleyhisselam'ın vefatından sonra peygamberlik vazifesi Hz. Yahya Aleyhisselam ile devam etti. Hz. Yahya Aleyhisselam kendisinden önce gelen peygamberleri tasdik ettiği gibi kendisinden sonra gelecek olan Hz. İsa Aleyhisselam'ın peygamberliğini de tasdik etmişti. Yüce Allah Hz. Yahya Aleyhisselam'a büyüyüp olgunlaşınca Tevrat'a sahip çıkıp hükümlerine uymasını ve içinde yaşadığı halkı doğru yola çağırmasını emretti. İsrailoğulları tarih boyunca Cenab-ı Allah'ın kendilerini doğru yola iletmek üzere gönderdiği peygamberlerin birçoğuna karşı çıkmışlar, bunlardan bazılarını da öldürmüşlerdir. Hz. Yahya Aleyhisselam peygamberlik görevinin gereği olarak İsrailoğullarını doğru yola çağırmıştır. İsrailoğulları birçok peygambere olduğu gibi Hz. Yahya Aleyhisselam'a da karşı çıkmış, tepki göstermişlerdir. Onlar sonunda da Cenab-ı Allah'ın elçisi olan Hz. Yahya Aleyhisselam'ı şehit etmişlerdir. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.